Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere güzel bir video çekmek için karşınızdayım. Aklınızdaki kişi videosu ama değişik bir e, versiyon. Şöyle diyeceğim yani soru olarak. Sizin e, ya da siz ayrıldıktan sonra ya da şu anda da olabilir duyguları neler yaşıyor bu mükremin? Yani acaba yani kadın olsun erkek olsun neler yaşıyor acaba? Yani e, sizinle ilgili neler düşünüyor? Sizin yüzünüzden neler başına gelmiş, neler yaşıyor, duyguları nerede, nasıl, e, niçin gibi bir şeyler yani güzel bir açılım olacak bence. Veya senin hakkında neler düşünüyor gibi senden sonrası ve senden öncesi ve sonrası şeklinde de çıkabilir. Yalnızlar için bile çıkıyor biliyorsunuz. Ben bu videoları herkesin izlemesini çok istiyorum. Bu arada abone ol tuşuna basarsanız yüz binlik plaketimiz karşıda görüyorsunuz. Abone ol tuşuna basarsanız ve aynı zamanda bir beğeni bir de aşağıya aldık kabul ettik güzelleri yazarsanız çok mutlu olurum. Gold tarotlarla bakacağım. Altın tarotlarla bakacağım bugün arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında da bulunmakta. Evet, bakalım neler yaşamış bu Mükremin. Ay arkadaşlar böyle var ya, rüzgar bir esiyor. Dün evet buradakileri alt üst ediyor kağıtlara. Neler yaşamış sizden sonra? Neler düşünüyor? Ve ne yaşıyor hala? Ay arkadaşlar. Ay ay erkek olsun kadın olsun yani öyle bir ilahi <laughs> zelzeleye uğramış ki. Şuraya bakar mısınız? Zaten gece uykusuzlukları yaşıyor. Kavga patırtı, bakın birbirine girmiş insanlar var. Şöyle yapayım, parlıyor bunlar da göremeyebilirsiniz. Senin yüzünden ne yaşıyor dersek rekabetin curcunun içinde kalmış. Ee, ondan sonra bir türlü istikrarlı bir şey götürememiş. Gece uykusuzlukları var. Konuşmak istiyor, barışı istiyor, defne yaprakları. Aman da aman, bu size aşık, aşık. <laughs> Arkadaşlar gerçekten size aşık diye söyleyebiliriz. Bir kere e, şu çok öfkeli olduğunu, kızgın olduğunu da gösteriyor. Ne yapacağını bilemiyor. Ay kartı. Yani nasıl davranacağını bilemiyor. Kalbi kırık arkadaşlar. Evet, tarotun bütün kararsızlık ve bütün olumsuz kartları çıkıyor burada. Evet arkadaşlar, burada bir imparatoriçe çıktı ama bu bolluklu, bereketli, şanlı, şöhretli, yani ne iş yapıyorsanız, ne yapıyorsanız benim bulup bulabileceğim bir kraliçeydi, bir prensti, bir prensesti, bir imparatoriçeydi ama ben onu kaybettim diyor. Ya hayaller de yok oldu gitti diyor, ona odaklanamadım diyor. Çünkü kafası sebze çorbası gibi farklı kişilere odaklanmış. Araya çok üçüncü şahıslar girmiş. Arkadaşlar bakın alamıyorum, bunlar çok ince.
Burada bakın e, araya giren ikinci, üçüncü şahısları gösteriyor ve birbirine girmeyi gösteriyor. Ne kadar da kararsız. Vah yavrum, vah. Sizi zalim gibi görüyor, öfkeli. Neden diyor ben e, gezdim, dolaştım, ettim. Hep bunu söylüyorum ama. Ben diyor bir onun gibi bir tane daha bulamadım diyor. Zalimin kızı diyor, zalimin balası diyor yani ya da zalimin adamı diyor. Yani böyle düşünün kadınlar ve erkekler için. Zalimin kızı diyor. Yani bu kadar mı diyor inat olur diyor. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Yani siz bir gururlu duruş sergiliyorsunuz. Şu an bakın böyle yapamayan, habire mesaj atanlar bırakın Allah aşkına, bir bırakın. Zorla kulağından tutup kimseyi getiremezsiniz. Her zaman söylüyorum. Gelirse senindir, gelmezse kimsenin değildir. Benim de değildir, kimsenin de değildir zaten o insan. Sizi başkalarına tercih edeni asla tercih etmeyin. Pişman olup dönse bile. Bu kadar netim yani. Bu insan hasta, belki hasta. Bakar mısınız arkadaşlar? Yatıyor. Yatan bir prens var. Rüyalarında sizi... Bakın rüyalar şu üç kartta Allah'ınızı aşkına rüyaları gösteriyor yahu. Bakın şu rüyalar kraliçesi, üstteki hayalperestlik, hayallerinde ve ay kartı zaten rüyalar. Yani sağlı, sollu, önlü, arkalı bu insan deliriyor, geberiyor yani. Zalimin balası diyor yani. Neden diyor bana dönmüyor diyor. Neden diyor bana yazmıyor diyor. Neden bana diyor yalvarmıyor diyor. Ama bilmiyor ki bir insanın kalbi kırıldığında ya da bir bardak bile kırıldığında bunu biz yapıştırdığımız zaman iz kalıyor arkadaşlar. Çok kötü hale geliyoruz yani. Bakın siz de bir tasasızlık davranıyorsunuz ve kısır döngüye girmiş bir ilişki görüyorum. Peki ne olacak bunun sonu? Evet, burada bir hava enerjisi çıktı. İkizler, Kova, Terazi, Aslan, Yay, Koç. Arkadaşlar korkuyor bakın. Gerçekten geçmişte ağzı yandığı için yani dönüp size ne desin ki, öyle bir zalimlik, öyle bir kaypaklık yapmış ki yani dönecek surat kalmamış sanki ve gitmek zorunda kalıyor. Yani bir şey söylemesi lazım ki siz çok ikna olun. Siz evet deyin. Yani belki evet diyeceksiniz ama inanın ki yürümeyecek ya. Evet deseniz de yürümeyecek yani. Çünkü burada bir güç etki alanı zaten yaratıyorsunuz ama bunun tümden, toptan, kökten bir değişime uğraması lazım. Yani bu değişim yapmadıkça yine mutluluk olmayacak. Ufacık arada bir mutluluk, süreklilik var. Arkadaşlar bu ne demek biliyor musun? Bu sizi her yerden takip ediyor. Yani neredense nereden işte anahtar deliğinden bir yerden takip ediyor yani. Sizin hayatınız evet diyor, aşık, aşıklar kartı, aşık ve Neredeyse hırçınlıkla, kavgayla böyle sizin e, peşinize gelecek yani. Kavgayla size gelecek neredeyse. Mücadele etmesi gerekiyor. İlahi adalet var ya. Yani bakın sizi çok naif anne, böyle tam böyle geçinebilir bir insan olarak görecek. Bunu gerçek aşıklar için söylüyorum. Yani gerçekten böyle ilk iki saniyede insan aşık olurmuş zaten arkadaşlar. İşte o hissiyatta kalanlara söylüyorum. Hani böyle bilerek isteyerek em, kafası çok dağılmış, şu anda onu yani birbirini hiç düşünmeyen çiftler için söylemiyorum. Gerçekten birbirini düşünen çiftler için söylüyorum. Bakın zaten sizi düşünüyor, mücadele edecek. Çok eziyet çekiyor bu. Ay çok eziyet çekiyor. Yani gerçekten siz gittikten sonra hayatı bir kere bir mahvolmuş. Siz gittikten sonra ne düşünüyor diyoruz. İşte düşünceleri ortalıkta belli yani. Üzüntü, keder, hüzün. Hiç kimse de aynı zevki, aşkı, aynı heyecan duyabilir arkadaşlar. O heyecanı duymuş gitmiş ama hala yapamam, egomu yenemiyorum diyor. Egosunu yesinler. Evet, aynı böyle deyin arkadaşlar. Her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun diyor. Gerçekten bakın, gerçekten Türkçesi de burada yazmış. Her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun. Egosunu yenemiyor değil. Ego falan değil. Bu korkuyor resmen, korkaklık çıkıyor ve söyleyecek şeyinin olmamasından kaynaklı. Çünkü o kadar bir e, hatalar var ki ilahi adalet de bunu zırıl zırıl neredeyse ağlatmış. Şu an hastalık var, sessizlik var. E, zaten mutsuz. Gittiği yerde, olduğu yerde, nasıl bir yerdeyse mutsuz. Evet, bu aralar çok yoğunum diyor yani. Vakit ayıramıyorum diyor. Vakit ayıramıyorum diyor. Evet, ilişkim anlamında vakitsizmiş yani. Böyle bir bahane var. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım ama çok büyük şeyler oldu. Evet. Ya ufak ufak yalanlar bunlar gelip geçer zannetmiş. Sana gelmeyi çok düşündüm. Bu geçmiş zaman dilini kullanıyor arkadaşlar. Yani bir müddet daha beklemedeyiz. Bu insan gerçek aşkı. Ay tamam, ikisi geldi elime. Sizi o kadar çok merak ediyor ki. Ve tek düşündüğü, tek istediği sensin. Arkadaşlar bunu burada bırakıyorum. Gerçekten daha biraz vakti var. Çünkü bunun o cesareti toplama zamanı. Şimdi öğrenme, bilgi, çalışma, toplama zamanı diyor. Gelecekte bu bilgileri eyleme dökeceğiz diyor.
Muhakkak ki sizi takip ediyor yani bir yerlerden. Tekrar bakıyoruz. Değişime evet de. İnandığın her şey köklü bir şekilde değişiyor. Bakın bu kadar bu insan burada geride sizi üzmüş ama size ilahi adalet gelecek. Bu insanda diretmeyin arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Hani dedim ya, giden gitmiştir, işi bitmiştir tarzı. Hayatımın her alanında olumsuz, ay pardon pardon, hayatımın her alanındaki olumlu sürpriz değişimlere kendimi açıyor, kabul ediyorum. Artık iyimser ve huzurluyum. Yani huzurlu, iyimser, sakin bir moda geçin. Hayat böyledir. Yaşadığınız aşk, yaşadığın ilişki orada kalsın. Eğer gelir de artık on takla atar, kendini size affettirirsiniz. Çünkü siz değerlisiniz. Allah aşkına siz kendinize değer verirseniz başkaları, el alem size değer verir. Yoksa el alem size acımaz arkadaşlar. Evet, geliyor mu diyelim yine biz son defa. Meditasyona ihtiyacınız var arkadaşlar. Kendime meditasyon dua için vakit ayırıyorum. Zaman zaman gaflete düşsem de ben yine aynı şeyleri yaşıyorum. Sabır kapıyı açan son anahtar, vakti var demiştim. Gelmese de gerçekten önemli değil. Kararları en doğru şekilde veriyorum. Zenginlik çıkıyor. Arkadaşlar mühim olan zenginlik. Duygular mühim değil demiyorum. Gelmeyenin peşine gitmeyin. Maddi manevi zenginlik bana geliyor deyin yeter. Kararlarımı da en doğru şekilde veriyorum deyin yeter. Belki de bu insan geldiği zaman sizi zaten çok mutsuz edecek. Yani böyle burada ben zalimlik görüyorum. Üçüncü şahıslarla birlik olma görüyorum. Ay kart ta, hayalinde rüyasında olsanız ne olur ki? Zaten sizin karmanız, çarklar dönmeye başlamış. Bunun hayatını alt üst etmeye başlamış. Yani lütfen bu dediklerimi göz ardı etmeyin. Gerçekten çarklar dönüyor. Bunun hayatı böyle iki takla bir düz gidiyor yani. Bir düz giderse iki takla gidiyor. İki takla bir düz. <laughs> Üzülüyor muyuz? Hayır, üzülmüyoruz. Çünkü acınmayın, acınacak hale düşüyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten güçlü olun. Güçlü olmak tamam, ajitasyon, aşk, hüzün, dünyada sanki ondan başka insan mı yok ya? Şu kadar dünyada insan mı yok arkadaşlar? Sizin kalbinize hitap edecek insan vardır. Zaten öncelikle siz kendinize değer verin. Siz sizin kalbinize hitap edin öncelikle, olur mu? Sizi çok seviyorum, öpüyorum ve lütfen çok mutlu olmanızı istediğim için bu videoları çekiyorum. Bir beğeni, bir yorum, abone olursanız, paylaşırsanız videolarımı çok mutlu olurum. Hoşça kalın.